Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Nirvana Oyun T V ekranlarına hoş geldin. Fenerbahçe Analig kariyerimizin bomba gibi bir yeni bölümüyle de karşındayım. Beni ve kanalımı ilk defa keşfettiysen hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklamayı sakın unutma. Videoyu da beğenirsen bir like'ı da alırım. Süper Lig'de gidişat oldukça iyi çünkü şu anda zirvedeyiz on puanla ki namağlup bir şekilde gidiyoruz. dört maç yaptık. üç galibiyet, bir beraberliğimiz var. Hemen arkamızdan Beşiktaş geliyor. Aramızda iki puanlık bir fark var. Yeni rakibimiz Denizlispor. Kendi sahamızda oynayacağız. Zorlu bir maç olacak. Umarım elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyorum. Hemen şöyle kadromu göstermek istiyorum. Samatta ileride, Ferdi Kadıoğlu sağdaydı. Fakat şöyle bir uyarı geldi bize. Ee, daha doğrusu bana. Ee, bir dostumuz takımı bu şekilde düzenlememin daha iyi olabileceğini söyledi. Perotti sağ kanata aldık. Sol kanata ise Caner Erkin'i koydum. Biraz daha aktif bir şekilde olabilir düşüncesindeyiz. Umarım böyle olur. Hatta ben bu maça Samatta ile değil Cisse ile başlamak istiyorum. Ama Cisse ile başlarsam baya kötü olacak. Valencia mı Cisse mi? Papi Cisse ile başlayacağım. Bir denemek için, çünkü Cisse'ye uzun zamandan beri forma şansı vermiyoruz. Umarım bir şeyler yapabilir. Hemen aynı formayla, ben de aynı formaylayım. Fenerbahçe ile beraber maça çıkıyoruz. Denizlispor'la karşılaşacağız. Rakip bizim için çok zorlu. Her maçımız altın değerinde. Her üç puan bizim için çok önemli. Çünkü geçen sene yaşadıklarımızın hiçbirisini bu sene yaşamak istemiyorum ve istemiyoruz. Mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyorum. Elimden gelenin de en iyisini yapacağım. Hem ben hem takım arkadaşlarımız. Tribünde genel almayı sakın unutma ve Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Tribünler tıklım tıklım dolu. Futbol oynamaya çok müsait bir hava, zemin ve ortam var. Seremonide taraftarları selamlıyoruz. Cisse biraz fazla gaza gelmiş vaziyette ama yapacak bir şey yok. Ona forma şansı vereceğiz artık. Şöyle kameramı ortaya çekiyorum. Maça başlayan taraf oluyoruz Cisse ile. Ozan Tufan. Pelkas. Hemen açıktan Gökhan Gönüllü gördü ama kaptırdık bile. Niye öyle oldu o iş? Dakika bir gol bir oldu. Gol bir oldu. Hemen topu kaptırdık. Oy! Ne yapıyorsunuz oğlum? İçerisi boş. İçerisi boş. Altay. Harikasın Altay. Bir anda boşlukta kaldı ya. Köşe vuruşu kullanacaklar. Ön direkte Mesut Özil var. Ortayı içeriye kesme. Abi ne yapıyorsunuz? Ulan bizim takıma bir şey oldu. Kail direkt başladık. Gökhan Gönül. Perotti. Pelkas'a doğru. Hemen Perotti de destek veriyor şu anda ama. Güzel. Ya Perotti yapma bu hataları artık bence ya. Daha aktif olabilirsin. Devirdik. Ben devirdim, o beni devirdi. Yerde kaldık.
Cisse. Caner basacak ileride. Uzun oynadılar. Defans arkasına doğru Lemos'un kafası. Mesut Özil ama oho, bizde top kontrol sıkıntısı var ya. Geri dön. Geri dön. Bir kez daha en baştan başlayacağız. Caner Erkin. Tim Cahill. Gökhan Gönül. Kanada doğru Perotti. Hemen öndeki Pelkas'ı gördü. Pelkas güzel geçti. İçeri ortası. Cisse'ye doğru kafa. Cisse yapma Cisse ya. Yapma be oğlum. Uzun top. Mesut Özil. Lemos güzel kafa. Bak Pelkas. Kanatta güzel bindirme yaptı. Perotti ortası. Cisse ya, kafa vurma ya. Kafa vurma. Patlat şu voleyini gitsin ya. Abi çok iyi pozisyonları harcıyoruz ya. Mahvettik. Baksana şuna. Çok güzel orta. Bomboş ne kafası ya. Vur şuna voleyi. kırk metre koşmuş Pelkas'a bak. Tim Cahill. Altyapıdan çıkan genç yetenek. Müthiş yetenek. Umarım bize para kazandırabilecek ve başarılara imza attırabilecek bir oyuncu olur. Perotti. Bugün bize nazar değdi ya. Bir sıkıntı var ama çözemedik hala. Aa, top geliyor. Adamlar değişiyor, yapma. Çık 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 çık. Altay çıktı. Hemen Cahil'i gör. Hemen gör. Ver artık işte ya, ver. Perotti. Pelkas boştaydı. İçeriden bindirme geldi. Abici biz kendi içimizde anlaşamıyoruz ki top konusunda ya. Hop Gökhan'a doğru. Orta. Cisse vur. Yahu Cisse niye böyle yapıyor ben anlamadım ki. Cisse gol atamıyor adam. Abi çok güzel getirdik buraya kadar. Bak orta güzel. Lan boş kale boş. Cisse yine saç baş yoldurmaya devam ediyor şu anda. Aynı reklam var mı diye baktım da. Abi iyi oynuyoruz ama netice sıfır. Sako'ya doğru Caner'in öncesinde müdahale ettiler. Pelkas basıyor. Pozisyonu bozdu. Güzel. Ulan Cahill orada topu niye bırakır da gidersin? Gökhan Gönül. Hemen yanındaki destek Pelkas'tı. Mesut'a doğru. Kanatta güzel bindirme var Caner'den. Caner. Çekti önüne. İyi orta açabilir. Özil'e doğru. Vole karışık bir şey vurduk. Allah'ım Allah'ım. Top çıkmadı lan. Top oraya bile çıkmadı. Lemos. Novak. Novak bu sene Caner'i kesti.
Orta güzel. Cisse kafa vursa da biz de gol görsek. Cisse'nin sanki takımda çok alakası yok gibi davranıyor Cisse. Ulan adam Alanya'da müthiş işler yaptı. Bize geldi. Sıçtı batırdı herif ya. Babacım çalım attım. Devam ediyorum. Niye bitiriyorsun maçı ya? İlk yarıyı bitiren düdük geldi. sıfır sıfır eşitlik var maçta. Abi çok güzel bir oranla oynuyorum. Kaleyi abluk altına aldık ama maalesef gol yollarında sıkıntı yaşıyorum. Zannedersem Cisse'yle bu iş olmayacak. Çok zorladı biz Cisse. Yine Samatta'yı alacak gibi görünüyoruz. Kahil. Uy. Yuh. Aferin oğlum. Pozisyon verin böyle adama. O da gelsin sıçsın kafamıza. Perotti Pelkas'ı kaçırdı. Pelkas güzel gidiyor. Artık Umut. Ulan oğlum ya. Pozisyondan pozisyona giriyoruz. Şekilden şekle girdik. Gökhan alırsın onu. Ozan'dan önce, Oğuzhan'dan önce pardon. Oğuzhan. Gökhan Gönül. Bak Pelkas'a doğru. Güzel kesti. Allah aşkına ya. Ulan Gökhan sen ne yapıyorsun orada öyle garip garip hareketler. Hadi Caner. Abi daha etkili oynamamız lazım şu anda. Vur. İşte bu be bak. Telif var, kısa kesiyorum müziği. Pelkas çok güzel vurdu ya. Jeneriklik bir gol oldu. Net. Bak. Bir anda boşta kaldı. Güzel vuruş. Kaleciyi kontrpiyede bıraktı ya. Jeneriklik bir gol. Yaz bunu abi. Bak yaz bu golü ya. Şans mans ben bilmem arkadaş. Skoru değiştirdik mi bitti konu. Hemen biz de bu oyuncu değişikliği yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Tamam. Caner çok yorgun. Caner'in yerine hemen Enner Valencia'yı aldım. İleriye Samatta'yı aldım.
Perotti'nin yerine de Sinan Gümüş'ü aldım. Valla Mert Hakan Yandaş hiç oynatmadım bu sezon ya. üç oyuncu değişikliği birden yaptık. İleri üçlüyü komple değiştirdik. Artık gol yollarında daha etkili olmak istiyoruz. Net skora ulaşmak derdindeyim şu anda. Samatta güzel basıyor. Haydi Ejderha. Karaboğa daha iyiydi ya. Ejderha nereden çıktı? Tim Cahill. Güzel aldı. Mesut Özil. Hemen kanattaki Valencia'yı gördü. Enner Valencia. Abi içeriye doğru döndü. Novak. Novak nasıl bir pastör o Novak. Tabi alanı boş bırakıyorsun. Adam da oradan girebiliyor. Lemos devirdi alan herifi. Lemos atağa kalktı. Valencia. Abi yapma. Pelkas. Müdahale et. Al şu topu ya. Al şu topu. Foul yaptın Gökhan. Foul yaptın. Adam ittirip kalktırarak top alamazsın ya. Olsun, iyiydi. Tamam, güzel. Yapacak bir şey yok. Tamamıyla konsantre olmamız lazım. Samatta. Önazi. Eski bir Trabzon yuh hayvan. Oho, nasıl bir hareketti oğlum öyle, adamın tepesi roşata mı vurdur? Enner Valencia çekti. Bak çalımın klaslığına bak ya. Samatta. Oy, döndü vurdu. Aslında pas verip Pelkas'ta vuracaktım ama pası algılamadı sistem. <laughs> Algılamadığı için de Samatta'yla vurduk. Çaktırmayın, devam ediyoruz. Güzel. Güzel. Sagal çıktı. Alkurt girdi oyuna. Lemos vurur mu? Vallahi vurdu. Samatta Sinan Gümüş'ün önünde kaçırdı. Güzel. Sinan'ın önünde boşluk var. Ama adam hızlı Sinan'ın yanındaki. Bak bak bak. Gökhan'a bak. Götüm götüm koşuyor kenardan. Çekti. Ortaladı. Samatta farkı ya. Abi Samatta'yla devam edeceğiz ya. Cisse'yle olmuyor bu iş. Adam bizi sinir harbine soktu ya. Vurmuyor lan boş kaleye. İkinci sezonda çıkışımız devam ediyor. Denizli karşısında ikinci golü bulduk. Arkadan Gökhan'ın koşusunun güzelliğine bak ya. Abi adam götüm götüm koştu resmen. Hiç bekletmeden vurdu Samatta. Önüne geldi, yazdı geçti. Hemen şöyle sağ üst köşe bak. Benim takımım iyi ya. Ben seviyorum bu çocukları. Maç başladı. Hemen orta alana geçirdik kamerayı yine bir kez daha. Uzun top. Cahill olmadı. Aa Pelkas. Ne yapıyorsun Pelkas? Mesut Özil. Yuh. Hemen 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 hemen. Kapat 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 abi. İzin verme.
Hemen Altay'a geldi top. Altay yerden başladı. Ozan Tufan. Hop Mesut Özil. Hemen kenardaki Valencia'yı gördü ama Valencia maalesef kötü top kontrol yaptı ve topu da kaptırdı. Thiago Lopez içeriye doğru dönüyor. Ben Yusuf. Ben Yusuf. Alkurt'a doğru. Kahil güzel müdahale. İndirdik ama. Abi Ozan Tufan. Samatta. Pelkas kanattaki Sinan'ı gördü. Sinan çok kaçırdı topu ya. Ayağından çok açtı topu be oğlum. Kahil. Tim Kay Kahil diyorum ama değil bu. Üh! Foul var hoca. Biz dokununca foul veriyor. Adam ağzımıza sıçtı. Hiçbir şey yok. Tamam. dört dakika uzatma geldi. Acaba üçüncü gol gelir mi? İman gücüyle yardırıyoruz. Ama tabii ki de gelmeyecek. Biz öyle pas hatasına bayılıyoruz. Bitir hoca. Bitti. üç puanı iki güzel golle aldık. altmış ve yetmiş sekiz Pelkas'ın ve Samatta'nın müthiş golleriyle biz bu işi başarabiliyoruz artık. Takım yerine oturdu. Tamamıyla paslar odak noktalarına gidiyor. Maçın adında Pelkas oluyor. İyi bir Fenerbahçe çiziyoruz şu anda. Beşiktaş'ta puan farkını... Oo, Beşiktaş yenilmiş. Çok güzel. üç puanlık bir farkla zirvedeyiz ve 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 Olimpik Marsilya ile oynayacağız. Şa-, e, Avrupa Liglerindeyiz şu anda. Galibiyet serisi çok güzel devam ediyor. Şimdi takım yöneteceğim. Görüşmeler diyeceğim. Burada ne var? Takımdan bir teklif var. Kime var teklif? Hadi bizim çocuklardan birine gitsin. Benim alttan çıkardığım. Ya turpa vermeyin abi. Stoper bu çocukla verelim gitsin ya. Arkadaşlar takımda görmek istediğiniz oyuncuları lütfen yazın, söyleyin, bilelim en azından kimleri alabiliriz diye ki biz de o, daha doğrusu ben de o kişilere teklifler götürebilelim. Zaman ileri al diyorum ve Olimpik Marsilya karşısındaki kadromuzu belirleyeceğiz. Şimdi Samatta ile oynayacağım. Şöyle bence iyi bir ikili oldular. Çünkü şey çok güzel ortalar açabiliyor. Caner'in ortaları çok güzel. Caner'i sol açığa alıp bu şekilde başlayacağım. Ee, peki bizim Nazım Sangare'yi alırsam burada nasıl bir düşüşümüz oluyor? seksen altı. Takım şeyi, e, kimyası çok düşüyor. Defansif orta saha için Mert Hakan Yandaş tamam da Abicim adam istenilen pozisyonda oynayamıyor. Tamam defansif orta saha ama acaba iş yapar mı lan? Denesek mi acaba abi? Hadi ya, Avrupa kupalarında nasıl olsa bir kere de Mert Hakan Yandaş'a forma şansı verelim. Avrupa kupalarında belki istediğimizi yakalayabiliriz. Serdar Aziz aslında çok iyi ama Cahill'in de gelişmesi gerekiyor. Şöyle bir yüzdelere baktığım zaman da birazcık oynayalım. Lemos'la Cahill'in arasında abi Serdar'ı alalım bu maçlık. Serdar'a ihtiyacımız var çünkü iyi olacaktır. Kondisyonu yüksek hem de defans alanında işimize fazlasıyla yarar. Baştan vuruşu diyorum ve Fransa'ya doğru yola çıkıyoruz. Rakip Olimpik Marsilya. Avrupa Kupalarındaki ikinci maçımız, ilk maçımızda üç puanı almıştık. Başarılı bir gidişatımızı sürdürmek istiyoruz. Umarım bunu da yapabiliriz. Marsilya'dan alacağımız üç puan bizim için çok önemli. Çünkü bu seneki hedeflerimiz arasında bir UEFA Kupası neden olmasın. Lig kupası olur da UEFA Kupası'nda da tadından yenmez. Ve stat tıklım tıklım dolu. Konami Stadyumundayız. Olimpik Marsilya. Allah'ım Allah'ım takıma bak ya. Mandanda mı o? Mandanda'ydı galiba değil mi? Olimpik Marsilya'nın kalecisi. Mandanda olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. FIFA'da çok iyi çünkü Mandanda. Lopez, Kamara. Aynen Mandanda galiba ya. Şimdi ben böyle yardırıyorum da bir de değilse sıkıntı olur. Avrupa Kupalarındaki seremoniyi izleyelim birazcık. Tribünde görüyorsunuz. Az sayıdaki Fenerbahçe taraftarı ve çok miktardaki Olimpik Marsilya taraftarı. Şu kamerayı kapatayım da. Bak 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 bak. Hareketlere bak bizimkilerin. Ve Olimpik Marsilya kalede Mandanda. Defansta Sakai, Gonzalez, Kamara, Sar. Defansif ortada Sanson, Lopez, Stroman, Tavun, Trincao ve sol kanatta bir daha vardı, onu görmedim artık. Yapacak bir şey yok. Ve Fenerbahçe'miz. Maça başlayan taraf oldular. Kamerayı yine ortaya aldık. Başarılar Fenerbahçe. Avrupa Kupalarındaki zorlu bir mücadelenin içerisindeyiz şu anda. Hiçbir hataya yer yok burada. Adamlar içimizden geçerler. Caner Erkin, Sar, sol kanattan geliyorlar. Novak, abi adamlar iyi geliyor. Novak yerinde müdahale. Caner Erkin, Mesut Özil. Hop Mert Hakan Yandaş. Uzun zamanlar bir forma şansı bulamıyordu. Avrupa Kupası'ndaki ilk maçı olacak ve daha doğrusu bu sezonki ilk maçı olacak neredeyse. Perotti. Gökhan Gönül. İyi kesti içeriye doğru. El var, el var. Hoca el var. Elle, elle dokundu. Elle dokundu. Ah, FIFA olsa kesin penaltıydı.
Bir kez daha başlayacaklar. Kontrata çıkacaklar derken Gökhan, ne yaptın Gökhan ya? Adamı devirdin, bir de kaçıyor lan. İtiraz etme oğlum, adamı ayağını yerden kestin ya. Oho babacım. Samatta karşılayacak olan isim oldu. Orta alandan oyun kurmaya çalışıyorlar. Samatta öh oğlum be. Ama tek başınasın Samatta ya. Abi yapma işte ya. Birazcık böyle aktif olabilseydi Pelkas'a doğru. Gökhan Gönül. Karşılayan isim oldu ama yapma yapma. Caner kaçırdı topu geriye doğru. Eyvah, bir orta açacaklar. Caner izin verme. Caner harikasın Caner. Caner'le kontrata kalkıyoruz ama kimse yok içeride. Abar. Hemen önümüzde Samatta vardı. Caner'in ortası tabii ki Allah ne verdiyse ama içeride kimse yok. Güzel ortaydı. Mert Hakan bas oğlum, aldı. Hemen Serdar Aziz'de. Serdar Aziz de uzun zaman sonra ilk on birde başladı maça. Perotti. Hemen önde Pelkas vardı. Pelkas'ı gördük. Ama adam bize vurunca faul, onlar bize vurunca sıkıntı yok, devam. Güzel, güzel Gökhan. Pelkas'ın ortası ama ki of. Samatta'ya gelse yarım voley işi bitecek. Mert Hakan güzel düşürdü. Samatta'ya gelmedi. Orta alandan çıkmaya çalışıyor. Olimpik Marsilya Serdar'a çarptı top. Altay. Hemen yerde oynadı. Gökhan'a doğru. Mert Hakan Yandaş. Hemen yanındaki Novak'ı gördü. Mesut Özil'i es geçerek Caner. Abi ver ver, çıkart çıkart. Neyi bekletiyorsun ya? Çıkart işte, basıyorum şuna. Hadi çocuklar. Novak. Of, defans arkasına. Serdar kaçırdı. İzin vermeyin. Yemeyin. Bak burada yemememiz lazım. Novak. Yeme. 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 Çok temiz vurdu. Lopez çok iyi vurdu. Burada bir anlık hata. Mert Hakan'ın kayarak müdahalesi yetersizdi. Altıyı çok gafil avladılar ya. bir sıfır gerideyiz deplasmanda.
Resmen doksanın tozunu aldı. Örümcek ağını aldı oradaki. Mert Hakan. Hadi, hadi beyler. Mesut Özil. Pelkas. Perotti. Pelkas'a doğru ama çok hızlıydı. Çok hızlıydı. Taç onların. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Dakika kırk dört. Bak iyi oyun oynayabiliriz. Serdar Aziz. Ama ilk yarıyı bitiren düdük geldi. Soyunma odasında bir sıfırlık skorla gidiyoruz. Gerideyiz. Toparlanmamız lazım. Başarılı pas yüzdemiz çok yüksek ama maalesef neticeye ulaşamadık. Samatta ile başladık ikinci yarıya. Gökhan Gönül kenardaki Perotti'yi gördü. Gökhan Gönül bir kez daha. Tekrardan Perotti'yi kaçırdı. Abi kime verdin ya? Çok yavaş oldu o iş. Mandanda uzun oynadı. Novak da basıyor ama çok açıldı Novak. Hemen arkasına Özil koşuyor. Özil alman lazım. Özil alman lazım. Serdar. Mert Hakan. Samatta. Perotti. Pelkas'ı gördü. Perotti de top. Perotti abi geçir. Güzel. Pelkas ortaladı. Samatta abi nasıl vuruştu o ya? Perotti çok yoruldu bugün. Yerine Ferdi mi Sinan mı? Ferdi'yi alıyoruz. Perotti alkışlarla kenara geçecek. Samatta adam olduğu yerde dönmeye çalıştı ya. Etkili değil de o nedenle. Hadi beyler. Oy, çok uzun oynandı. Gökhan, Gökhan klas bir müdahaleyle aldı topu. Gökhan klas müdahaleyle topu alıyor da Ferdi nasıl kaptırabiliyor topu ya? Bak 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 bak. Pelkas'ın önünde güzel boşluk vardı. Vur artık. Güzel hareketti. Bak. Paslaşmalar çok iyi. Pelkas güzel çekti. Pas güzeldi. Direkt klas bir topuk hareketi ama keşke gol olsaydı. Gol olacak pozisyon değildi. Birazcık uçlarda geçti. Samatta çok özgüvenli bir hareket yaptı ama maalesef netice alamadık. Sar. Kanattan geliyorlar. Novak karşılayan isim oldu. Koydu ayağı aldı. Topları çok rahat alabiliyoruz ama devamı gelmiyor. Caner Erkin. Novak'a doğru. Tekrardan Caner aldı. İçeride ilerleyen Samatta var. Hemen yanındaki Mert Hakan Yandaş'ı gördük.
Ferdi Kadıoğlu. Ay, devamı gelmedi. Korner olsun. Hakem korner olsun. Korner. Özil sert ortaya, orta alana doğru kafa gelmedi. Lemos. Hemen abi. Olimpik Marsilya defansı karşıladı. Lemos. Gökhan Gönül. Ya iyi de Hafız, siz niye bu topları bu şekilde kaçırıyorsunuz ya? Adamın önü bomboş oğlum. Gökhan çok açılıyorsun Gökhan. Gökhan çok açılıyorsun. Ferdi Kadıoğlu. Pelkas'a doğru. Hadi. Bir kez daha çıkış yapacağız şu anda. Pelkas'la gidiyoruz. Pelkas'la gidemiyoruz şu anda. Pelkas'la niye gidemiyoruz biz ya? Hem koşamadık hem pas veremedik. Dakika yetmiş sekiz. Oyuncu değişti. Şimdi burada sıkıntı yaşayacağız. Aynen öyle. Sinan Gümüş'ü aldım ama Mesut Özil'in yerine de koyacak kimse yok. Deniz'i alacağız mecburen o tarafa. Ve biz hiçbir forvet yedeği almamışız. Nasıl becerdik biz bu işi? Hani Enner Valencia nerede? Ah be abicim ya. Ah be abicim ya. Nasıl kontrol edemedik biz bunu ya? Bir sürü defans oyuncusu var. Alkışlarla Caner kenara geldi. Bugün çok fazla bir varlık gösteremedi Caner. Marsilya daha doğrusu fırsat vermedi. Deniz Türüç. Samatta. Sinan Gümüş'e doğru. Hadi beyler, Sinan Gümüş. Deniz Türüç pardon. Şimdi Sinan Gümüş. Novak bindirme yaptı. Ortası. Oğlum nereye koşuyorsunuz? Abi nasıl bir post pozisyondur bu ya? Ah be Hafız. Ah be Hafız. Oha. Lemos ne yapıyorsun Lemos? Abi hadi iki dakika uzatma geldi. Son saniye gollerini severiz biz. Uf. Kırmızı. Kırmızı sarı. Avrupa Kupası'nda yemedi. Marsilya çok zorladı bizi. Son saniyeler artık hakem her an maçı bitirebilir derken maçı bitiren düdük geldi. Lopez'in kırkıncı dakikadaki golüyle Olimpik Marsilya'ya boyun eğiyoruz. bir sıfır.
Daha iyi olabilirdik ya. Bak burada Stromen'in pası Lopez'e. Çok güzel gönder topu. Tam böyle çatala. Gerçekten bu da jeneriklik bir gol oldu. Bizim Pelkas'ın golü gibi. Adam çok temiz vurdu ya. Avrupa Kupası'ndaki ikinci maçımızda mağlubiyetle ayrılıyoruz. Gruplarda ikinciyiz. üç puanımız var. Gruptan ikinci olarak çıkarız gibi geliyor bana. Yani bu işi yaparız ama birazcık sıkıntı olacak gibi görünüyor. Marsilya çok zorladı bizi ya. Ligde rakip Ankara Gücü. Ankara deplasmanına gideceğiz ama tabii ki ne zaman, bir sonraki bölümde. Dostum video ve seri hoşuna gittiyse beğenme ve yorum atmayı unutma. Kanala abone değilsen de abone olup ailemize katılabilirsin. Zaman geldi Galatasaray gelmek istiyorsak önümüzdeki maçları yenmemiz gerekiyor tabii ki de. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın teklifler var galiba. Bir söz yaklaşık bölgesi odaklanmış durumda. Novak transfer edilecek mi? Ankara Gücü maçı için sabırsızlanıyormuş. Ya sabırsızlanmam bir şey ifade etmiyor. Takımdan bazılarına teklif var. Bakalım kimlere var. Harun Tekin'e bir teklif var. Yok, görüşmeleri sona erdiriyorum. Harun'u göndermeyeceğim. Öyle bir durum söz konusu değil. Aşağıdan bir şeyler var mı? Yok. Turp zaten verdik. O nedenle o da gitti. Neyse. Evet dostum, bir bölümün sonuna geldik. Umarım video ve seri beğenmişsindir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kanala abone değilsen abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi işler istiyoruz. Umarım böyle de devam eder. Avrupa Ligi'nde birazcık sıkıntı yaşıyorum ama ligde gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Neyse. Türümdeki yerini almayı sakın unutma. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Desteğini bizden esirgeme. Daha sonra bölümde görüşmek üzere. Bay bay.